Ons altında önemli olan bundan sonraki süreçte belli bir zaman diliminde, yani haftalık olarak baktığımızda şuradaki süreci tamamlayabilecek oyalanma sürecini atlatabilmesi. Bu birkaç hafta sürebilir. Yani kısa vadeli bir hamle değil. Burada 3000 doların üzerine atmadığı sürece bu dalgalanma sürecinin devamını bekleyebiliriz. Bunun dip noktası yaklaşık olarak 2750 dolarlar civarında. Tepe noktası da 3000 dolarlar civarında. 2900'lerin üzerinde tutunması ise piyasanın biraz daha pozitif baktığını gösteriyor. Bulut tarafına geldiğimizde destek noktası daha aşağılarda. O da 2754'lerde ama sonuçta bazı noktalar var. Yatay destekler 2791, bir tanesi de 2896. 2896 gün içi trade'ler açısından aşağı yönlü hareketi hızlandırır. Buranın üstüne kaldığı sürece yine aynı dalgalanma noktasında devam eder. Gramda ise destek noktası 3262'ye yükselmiş durumda. Buranın altına geleceğini düşünmüyorum artık. Yukarı yönlü hareket açısından hem dolar TL'nin de yukarı gittiğini düşünürsek biraz zor. Gümüşe geldiğimizde ise gümüşte direnç noktamız 32.60'lar. 32.60'ın üzerinde bir kalıcılık problemi yaşıyoruz. Şuradaki nokta görüyorsunuz. Buranın üzerinde kalıcılık sağladığında bir atak gelmesi lazım ama onun için henüz daha konjektür uygun değil. Trump'ın bir dediğinin öbür dediğini tutmadığı bir haftalardan geçiyoruz. Gramda ise 38 TL'nin üzerinde kalamadı. 38,5 diyelim daha doğru rakam. 38,5'un üstüne kalsa yukarı bir atak gerçekleştirecek. Şuradaki nokta gibi düşünürseniz şuradaki nokta. O noktanın üzerinde kalması önemli. Şu anda kalmadığı için bandı 38,5 ile 35 bandı olarak sürüyor.